Sevgili öğrenciler, biliyorsunuz sınavlar, uzun soluklu sınavlar e, ve bu sınavlara hazırlık e, süreçlerimiz devam ediyor. Bir taraftan L G S, bir taraftan T Y T, A Y T yoğun bir şekilde ve bu dönemler özellikle şu anla şu içerisinde bulunduğumuz tarihler e, bu sınavlar için hazırlamamız en uygun zaman dilimleri ve şu anda içerisinde e, bulunduğumuz zamanları ne kadar iyi değerlendirirsek e, Haziran ayında e, gireceğimiz bu sınavlardan e, başarı oranımızı o derecede artıracağız. Şimdi burada e, üzerinde durmak istediğim özellikle bu sınavlar bildiğiniz gibi test teknikleri ve bunun içinde test çözme e, tekniklerini hakkında e, bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Sevgili öğrenciler, sınava e, hazırlık aşaması eğer yüzde elli ise emin olun bir şeyin her konu böyledir. Yani bir konunun e, aslı yüzde elli ise yani bunun geri kalan yüzde ellisi de teknik açıdan bu duruma hakim olmaktır. İşte bu işin de tekniği e, test çözme e, tekniğidir ve bu konuda bilgi sahibi olmamız gerekir. Ve bu konuda kendimizi ne kadar iyi yetiştirirsek, ne kadar e, pratik olursak ve ne kadar deneyim kazanırsak ve bu konuda deneme sınavlarına girerek ne kadar e, çok prova yaparsak o kadar başarılı oluruz. Bunun için bizim de e, naçizane birkaç tavsiyemiz olacak. Özellikle e, sevgili öğrenciler, bakın sorulara e, bakarken e, şeye çok dikkat edelim. Soru köklerine çok dikkat edelim. Bakın kök ve bazen cevap e, burada saklıdır. Bunun yanı sıra anahtar kelimelere de çok dikkat etmeliyiz. Ve özellikle bazı soruda bakın bazen birden fazla cevap olabilir. Ama e, bizden istediği özellikle burası çok önemli. Bakın en doğru hangisidir? Buradan hangisi e, çıkarılabilir? Kesinlikle hangisi çıkarılır gibi ifadelere çok dikkat etmeliyiz. Ve cevabımız e, burada saklı. Yani biz bir cevap bir sonuç çıkarırız, bu doğrudur. Ama bizden istediği cevap bu olmayabilir. Bu yüzden e, bunlara dikkat etmeliyiz. Sevgili öğrenciler, bir de bu sınavlarda özellikle T Y T için söylüyorum. yüz otuz beş soru ve bakın yüz otuz beş dakika, yüz yirmi soru, yüz otuz beş dakika. Yani adeta zamanla yarışıyoruz. Yani burada sevgili öğrenciler öyle bir şey var ki yani neredeyse siz her soruyu bir dakikada anlayıp çözecek durumda olmamız gibi bir şey söz konusu. Yani çok hızlı. Bunun açıdan yani bilmek e, yetmiyor. E, bilginin yanında hız. Bakın bilgi temeldir. Bilgi sahibi olacağız, konulara hakim olacağız. Bunun yanında yorum. Bakın yorum gücümüzde. Ve bildiğiniz gibi yeni nesil sorularda özellikle yorum e, çok önemli. Yani neredeyse Oradan bizim çıkaracağımız sonuçları e, bakıyor ve bu sonuçlarla hareket ediliyor. Peki ondan sonra ne var? Üçüncü aşamada hız. Evet, bu da çok önemli. Çünkü biz kendimizi öyle bir ayarlamalıyız ki e, bir dakikada bir soruyu çözecek durumda olmalıyız ve geriye kalan on beş dakikamız, özellikle T Y T için konuşuyorum, geriye kalan on beş dakikamız ise e, turlama tekniği gibi tekrar ve yapamadıklarımıza dönüp bir tekrar amaçlı e, gözden geçirmeliyiz. Evet, az önce de değindiğim gibi turlama çok önemli sevgili öğrenciler. Bazen şu hatayı e, yapıyoruz. Hani çözemediğimiz soru oluyor. Bir defa okuyoruz, bir daha okuyoruz, bir daha. Yani bazen şahit oluyorum gerçekten e, aynı soruyu altı defa, altı defa okuma e, durumuyla öğrencilerimiz karşı karşıya kalıyor. E, buna çok dikkat etmeliyiz. Bakın, eğer soruyu bir sefer okuduk anlamadıysak üzerine bir işaret koyup işaretlerimiz de turlama tekniğine daha sonra döndüğümüzde, yani e, kendimize göre bir yöntemimiz. Sadece soru işareti koyarız, evet bu yapılabilir. İki soru işareti koyarız, bu biraz daha zor. Üç soru işareti koyarız, çok zor gibi ve turlama tekniğinde, daha sonra yaptığımız turlama tekniğinde bu işaretlere göre hareket edersek hedefimize daha e, kolay ve daha iyi ulaşmış oluruz. Bunun yanı sıra bir de üzerinde durmak istediğim, özellikle bir bilim adamının söylediği gibi sanırım Albert Einstein diyor ve bu sözle sözlerimi bitiriyorum. Bakın ne diyor? Bana bir problem verildiğinde diyor, bana bir problem verildiğinde ve e, buna baktığımda diyor, önce zamanımın yüzde altmışını problemi anlamakla geçiririm. Daha sonra geriye kalan e, zamanımın yüzde yirmisini de ne yapacağıma, nasıl bir yol takip edeceğime, soruyu nasıl çözeceğime karar veririm ve ondan sonra ise geriye kalan yüzde yirmilik dilimi de soruyu çözerim. İşte olay budur. Yani hani diyoruz ya, teşhis, teşhis bu tıpta da böyledir. Teşhis tedavinin yarısıdır. Önce anlamak, sonra karar vermek ve sonra yapmak, uygulamak. Sevgili öğrenciler, bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum.